Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu yine kunutla ilgilidir. Bu kunut kesin itibariyle İmam-ı Şafii ve İmam Malik'e göre isterse bela musibet Müslümanların üzerine olsun, isterse olmasın sünnet-i müekkededir ve daima sabah namazında okunmuş bir kunuttur. Kunut da evet ya duadır müminler için ya bedduadır müminlere düşmanlık yapanlar için. Ala kulli hal kunut terk edilmemiş ve daima okunmuştur. Kime göre? Yani delil itibariyle İmam Malik ve İmam Şafii. Onlar öyle içtihat ediyorlar. İmam-ı Azam'la İmam Hanbel ise onlar da diyorlar ki bir bela musibet Müslümanların üzerine olmadığı takdirde kunut okunmaz. Belki Efendimiz Selam sadece bir ay kunut okumuş, ondan sonra terk etmiştir. Ama yani İmam Malik ile İmam Şafii diyorlar ki bu kunut evet yani ister bela musibet olsun ister olmasın daima vefat edene kadar okumuştur. Dolayısıyla müçtehitlerin içtihadı güzeldir. İmam-ı Azam, İmam Malik'in, İmam Hanbel'in de bugünkü alimler içtihad ediyorlar. Diyorlar ki bugün dünyada bütün Müslümanlar üzerine büyük bir zulüm vardır. Kafir veya kafirlere bile beraber olanlar Müslümanlara zulmediyorlar. Yani o günden daha ziyade bugün daha çok Müslümanlar zulüm altındadır. Öyleyse kunut ittifakan okunmalıdır. Müminlere dua, kafirlere beddua. Bununla ilgili Efendimizin hadisleri Van Enes radıyallahu anhu sellem kal kâne la yaknutu illa idâ da'a li kavmin ev da'a ala kavmin. Sahih İbn Huzeyme. Enes Allah ondan razı olsun anlatıyor Efendimiz selam bir kavme dua veya beddua etmediği zaman kunut okumazdı. Ve an Sa'd bin Tarık el-Eşca'i kal kultu li ebi ya ebeti inneke kad salleyte halfe sellem ve Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali efekânu yaknutune fil fecr fekâle ey buneyye muhdesun. Goya bu bid'attır. Raval hamsatu ila Ebu Davud. Evet. Bunu ise diyor ki Sa'd bin Tarık el-Eşca'i anlatıyor. Babama dedim ki babacığım sen aleyhisselam ve dört büyük halifenin arkasında namaz kıldın. Sabah namazında okuyor muydu? Okur muydu? Dedi ki ey oğlum bu sonradan uydurulmuştur. Tabii ki bu hadis çok zayıftır. Aslı astarı da yoktur. Yani bunu evet lağv eden yüzlerce hadisler vardır.
Ala kulli hal sabah namazında evet yani kesinlikle sabah namazında kunut okumanın evet sünnettir. Özellikle Şafii ve Malik'e göre. Hatta diyor ki Şafii ve Malik, eğer bir bela ve musibet ve felaket Müslümanların üzerine devam ediyorsa, bugünkü devam ediyor, yani bütün dünyada, bütün alem İslam'da, yani değil ki sabah namazında, 5 vakit namazda son rekatın rükûsundan kalktıktan sonra kunut okumak sünnettir. Onlara göre Enes hadisinde de geçen sonra kunut okumayı bıraktı ifadesi belirli bir kavim için o zaman bırakmıştır. Yoksa genel itibariyle asla bırakmamıştır. Ebu Malik hadisinde de onların arkasında kunut okumadıkları namazları kılmış olduğu şeklinde yine kesinlikle ittifaken yorumlar vardır. Bu konu hakkında çok fazla tartışma yapılmıştır diyor. Biz burada onlara değinmeyeceğiz. Şimdilerde Müslümanların başına gelen felaketler, musibetler, düşmanlar gördükleri eziyet, Müslümanların gördükleri eziyetlerden dolayı sabah namazlarında kunutu bırakın da belki 5 vakit namazda Müslümanların lehine dua, kafir aleyhine beddua ve o kunutu okumak gerekir. İttifaken bütün alimlerin görüşü budur. Cenab-ı Hak evvela mezhebin içtihadı, mezheplerin içtihadı ve Müslümanların lehine, kafirlerin aleyhine daima bu kunutu okumayı bize nasip ve müyesser eylesin. En az yani sabah namazı ama bugün 5 vakit namazda kıldığımızda kunut okursak yeridir. Evet. Cenab-ı Hak evvela beni ve bütün Müslümanları dedikodudan korusun ve muhafaza eylesin. Dedikodu ile ilgili bakın ne diyor Cenab-ı Hak? Hemmazin meşşain binemim menna'in lil hayri mu'tedin ethim utullin ba'de zalike zenim. Herkesi kınayan, söz götürüp getiren, hayra engel olan, saldırgan, günahkar, zorba, sonra da kötülükle damgalı olan kimseler. Abdullah bin Mübarek, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ayetteki zenim konuşmayı gizlemeyen veled-i zinadır. Yani ne konuşuyorsa her şey açık konuşuyor. Yani diyor ki konuşmayı gizlemeyen bu alamettir ki bu veled-i zinadır. Allah-u Teala Celle bununla işaret buyurmuştur ki konuşmayı gizlemeyen ve kovuculuk yapanın hareketi veled-i zina olmasına delalet eder. Yani kim Daima efkarı, zikri, fikri, kovuculuk yapmak, Müslümanlar arasında fitne atmak, nasıl ondan sonra buradan bir pay çıkarırım, Müslümanlara birbirine kışkırtmak, bu sıfata olan kim varsa bu en büyük delildir ki o veled-i zinadır. Bu keyfiyet Allahu Teala Celle Celaluhu'nun zorbayı bütün bunlarla beraber soysuz olan yardakçıyı tanıma cümlesinden çıkarılır. Çünkü ayette geçen zenim kelimesi başkasına nispet edilen kimse demektir. Cenab-ı Hak evet yani daima fitneyi hedefleyen ve dedikoduyu ve Müslümanların arasını bozmaya yönelik efkar-ı fikrini düşünen kimselerden bütün müminleri korusun ve muhafaza etsin. Ey ehli iman, böyle bir insan gördüğünüz zaman biliniz ki o veledi zinadır. Veyahut da veledi zina gibi kötü vasfa sahip olan biridir. Ondan ona inanmayın. Daima birlik, beraberlik, barış içinde ve daima uyumluluk yani arz eden müminlerle beraber olmayı Cenab-ı Hak bize nasip ve müyesser eylesin. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.